Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bölge savaşları serimize devam ediyoruz. En son haritamız buydu. Şuradan hemen düzenle seçeneğiyle düzenle, evet. Haritamız bu durumdaydı en son. Bakalım ne olacak. Hemen ben şöyle çarkımızı kurayım tekrardan. Bakalım. Şöyle. Öbür videoları izlemeyen varsa bir çark çeviriyoruz. Eğer çarktan hangi ülke çıkarsa o ülke çarkı çevirdiğimizde sıradaki çıkan ülkeyle savaşıyor. Saldırıyor ve onun bir toprağını ele geçiriyor. Konsept bu yani. Çok basit bir konsept aslında. Tamam. Evet, şimdi hemen şöyle çark çevirelim. Şimdi çarka seçenek ekle. ABD ekle. Fransa. İngiltere. Sonra Japonya var. Japonya. Evet arkadaşlar, ülkeleri ben çarka ekledim. O zaman artık çarkımızı çevirebiliriz. Şuradan geliyoruz ve çarkı çevirdim. Bakalım kim çıkacak. Brezilya. En son iki toprak kaybetmişti. Bir tane Tayvan'a vermişti. Bir tane de Amerika'ya. Ve Japonya'ya saldırıyor ama Japonya'ya saldıramaz. Tekrar çeviriyorum çarkı. Tayvan diyor. Evet. Uzan şöyle. Tarihçeden Brezilya bayrağını örgü formunda alıyorum. Arkadaşlar isterseniz haritayı şöyle yaklaştırayım biraz. Size zor geliyorsa. Evet. İlk saldırımız böyle oldu. İkinci. Hadi bakalım. Tayvan saldırıyor. Tayvan kime saldıracak bakalım. Rusya. Hayır, Rusya olmaz. Tekrar çeviriyorum. Ve Endonezya. Evet, Endonezya'yı çarktan eliyoruz. Bundan Endonezya'yı aldım. Tayvan örgü formunu alalım. Minnacık yapabilir miyiz?
Hemen şöyle. Evet, oldu. Böyle. Evet, Endonezya çarkta eledim zaten. Şöyle çark çeviriyorum tekrar. ABD çıktı. ABD Japonya'ya saldırmak istiyor da olmuyor. Avustralya. O. ABD şu an bayağı büyüdü ya. Acaba ABD mi kazanacak savaşı? Hemen şöyle. Evet, oldu. Yaptım. Böyle oldu. Tekrar çeviriyorum çarkı. Bakalım kim çıkacak. ABD'nin her kıtada toprağı var ya. Maşallah. Tek aslında her yerde var, evet. Fransa çıktı çarktan. Çeviriyorum. Tayvan. Olmaz. Tayvan olmaz. Bakalım, tekrar çeviriyorum. Yine Tayvan. Hayır, olmaz. Yine Tayvan çıktı. Onu da saymayız. Başka bir ülke için çark çeviriyoruz. Çünkü 3'ten fazla farklı 3'ten fazla bir ülke saldıramadığı bir ülke saldırmak isterse o ülkenin hakkı bitiyor. Çin saldıracak şimdi. Çin'in valla 3 seçeneği var. Çin Çin'e saldıramaz. Tekrar Çin çıktı çünkü. Tekrar çevirdim. Kim? İngiltere. İngiltere Fransa'ya çıksa olurdu. Hayır, olmaz. Son kez çevirdim. Japonya, hayır olmaz. Tekrar çeviriyoruz. Hangi ülke için bakalım. Yine Çin için çevirmişiz. Çin nereye saldırıyor? Çin Çin'e saldıramaz.
Çin Japonya saldırmak istiyor. O da olmaz. Hadi artık. Avustralya dedi. Ve Avustralya çarktan eleniyor. Avustralya'yı eledim. Ya şöyle Çin bayrağını alalım. Şuraya koyalım. Evet, Çin bayrağını güzelce koyduk. Çeviriyorum. Tayvan saldıracak. Tayvan nereye saldırıyor? Tayvan saldırmaz. Ya Japonya ya da Brezilya olacak. <laughs> Rusya çıktı ya. Hayır. Son kez. Çin çıktı. O da olmaz. Tayvan hakkı bitti. Tekrar çeviriyoruz. Yine Çin saldırıyor. Çin hala bir seçeneği var. Çünkü Rusya da eklendi artık seçeneklerine. Japonya hayır olmaz. Tekrar çeviriyorum. Tayvan hayır o da olmaz. Son kez. İngiltere o da olmaz. Tekrar çeviriyoruz başka bir ülke için. Hadi bakalım. Brezilya. 3 seçeneği var. Tayvan. Tayvan. O zaman Tayvan'dan toprak veriyoruz hemen. Örgüyü yapalım bunu. Burası Brezilya artık. Şu bölge. Allah dur şöyleydi. Evet. Şu şöyle, şu da şöyle. Şu şöyle. Şu böyle. Bura böyle. Kore'de şöyle uzattık mı? Evet. Allah. Dur. Tamam. Oldu. Evet. Onlara da topraklarını verdik. Çeviriyoruz çarkımızı. Bakalım kim çıkacak. Ha bu arada. Şöyle yapalım. Burayı.
Tamamdır. Şimdi kim çıkmış? Brezilya çıktı tekrar. Brezilya'nın şansı arttı. Çünkü artık Japonya'ya da saldırabilirler. Çin. Brezilya Hindistan istiyoruz lan. Şu bir zamanlar Çin'in Brezilya'ya toprağı olduğu bu kısım Hindistanlarında. Pardon, örgü formu. Hadi bakalım. Bu böyle. Bu böyle. Bu da böyle tamamdır. Oldu. Hemen şöyle sınırları da güzelleştirelim. Tamamdır, oldu. Çin bayağı büyük bir çöküşe geçti aslında. Bir nevi. Çünkü şu anda ana karaları tehlike altında. Hindistan fethedildikten sonra ABD saldırıyor. ABD çok agresif. Bir sürü seçenekleri var. 4 galiba. ABD Rusya saldıramaz. Sınırları yok. Çin bölüyor sınırlarını. Brezilya. Oo, Brezilya ana karayla koparıyorlar ve Hindistan oluşacak. Evet, Hindistan'ı ekleyeceğiz haritaya geri. Hemen çarka da ekleyelim. Çünkü bölgeler koptuğunda yani şey olduğunu biliyorsunuz. Ne yapıyorduk burada? Hindistan doğru. Hindistan. Hindistan'ı ekledim çarka. Şöyle yapıyoruz. Onu Rusya için de yapmıştık. ABD'nin bayrağını buraya alıyoruz. İyice küçülttüm. Evet, bayrağı şimdi buraya yerleştirdik. Amerikan bayrağını. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan Hindistan'ı alacağım. Çünkü bu şu anda Brezilya'nın bu arada sıkışmış bölgesi eski bir Hindistan bölgesi. O yüzden orayı Hindistan'ı geri ekliyoruz.
Evet, Hindistan'ı da buraya ekledik. Abi şu anda bildiğin Amerika buranın fatihi oldu. Amerika her yeri, her yerde payı var. Şu anda şey sıkıştırıldı Brezilya. Brezilya intikam mı almak istiyor <laughs> Amerikalılardan bakalım. Yoksa sınır komşusu olan birilerini mi fethetmek istiyor? Brezilya Hindistan'a saldırmak istiyor. Hayır, olmuyor. Hindistan'a saldıramaz. Tekrar çevirdim. Rusya. <laughs> Yok yok. Rusya'ya da saldıramam. Son kez çevirdim. Artık Tayvan ya da Japonya ya da Amerika. Brezilya çıktı. Bu sefer de hayır olmaz. Başka bir ülke için çevirdik. Kim saldıracak bakalım. Japonya. İki seçenekler var. Ya Tayvan ya da Brezilya. Fransa hayır olmaz. Bakalım. ABD olmaz. İngiltere o da olmaz ve Japonya'nın da hakkı bitti. Tekrar çeviriyorum çarkı. Hindistan saldıracak. Hindistan seçeneği var mı? Var. İki tane. Bu yüzden çevirmek zorundayız. Yani Rusya mesela bir seçeneği var. O da Çin. Çin'e saldırmak zorunda. Fransa. Hayır olmaz. Tekrar çeviriyorum. Tayvan. O da olmaz. Tekrar çeviriyorum. Son kez. Japonya da o da olmaz. Tekrar çeviriyorum. Bak başka bir saldırı ülke saldırması için. İngiltere uzun zamandır vallahi hiç saldırı planları yoktu vallahi adamlarda. Japon yeter ya. ABD. ABD'nin <laughs> bu Fransa'nın İtalya topraklarını alıyorlar. Birleşik Krallıklar. Bu zaman şöyle olacak. Ne oluyor? Ha, tamam. Bu bölgeyi artık böyle Birleşik Krallık bölgesi olarak bırakacağım. Ya, uzun zaman herhalde böyle kalacak. ABD'ler geri saldırı yapmazsa.
Evet. Çeviriyoruz çarkımızı. Bakalım hangi ülke çıkacak. ABD <laughs> ya. Karşı saldırı olacak yine. ABD yani artık sen Asya'da kal ya. Pardon, orada kal. Brezilya. Aa, Brezilya'nın adasına da kondu bunlar. Niye Amerika niye acaba bütün toprakları istiyor ya etraftaki? Aman. Tamamdır. Oldu. Arkadaşlar bu arada çark nerede diye soruyorsanız başka bir candan da çark çeviriyorum ben. Haberiniz olsun ya. Evet, çark çevirebiliriz tekrar. Amerika'ya topraklarını verdik. Amerika baya büyük ama ya artık. Yine ABD saldırıyor. Oo, ABD ağır çıktı. ABD saldıramaz. Tekrar çeviriyorum. ABD Tayvan. Yok, olmuyor. Son kez çeviriyorum. Fransa. Aslında Fransa saldırabiliyorlar bir nevi. Çünkü abi şu bölge bakın. Böyle bir saldırı var bence. Yani şöyle bir saldırı yapabilirler. Aynen yapabilirler. Tamam. Amerika'ya toprakları verelim o zaman. Evet, böyle koyduk. Okey diyelim. Ha arkadaşlar bu arada biz böyle bu bayrakları böyle yamuklaştırarak bayraklara dalga geçmiyoruz, onu da söyleyeyim. Bayraklara dalga geçmek için değil, yani bayrağı oraya oturtmak için bayrağı yamuklaştırıyoruz. Ha, Fransa çıktı. Fransa kime saldırıyorsun? Fransa şu anda eskiden çok büyüktü. Tek toprak kaldı. Brezilya. Hayır, olmaz. Tekrar. ABD <laughs> karşı taarruz.
Abi Fransız bayrağı çok düz bir bayrak. Bayağı sade. Sade olduğu için de çizmesi kolay bir bayrak. Bir yandan da Fransa ile ilgili böyle bir şey söylemek istedim. Neden bilmiyorum, canım istedi. Ama cidden sade değil mi arkadaşlar? Siz de bir yorum yapın. Yorumlarda. Adı üstü onlar yorum ya. Video ile ilgili yorum. Şöyle. Yaptım. Bayrak fazla mı yamuk oldu? Sanırım evet, fazla yamuk oldu. Biraz daha düzleştirelim. Ya bu kadar yamuk yaparsak herhalde artık bayrak değil, bu başka bir şeye dönüşecek yani. Evet, çarkı çevirdim, ABD. Bak Fransa çıkarsa saymayacağım ama artık da yeter. Karşı taraf, karşı taraf, karşı taraf diye. Yeter. Rusya. Rusya saldıramazsınız. Çin var arada. Brezilya. Brezilya çarktan çıkarabiliriz artık. Çünkü ABD son Brezilya toprağını da ele geçirdi. Aha, ezan okunuyor. Benim de videolarım ezan saate denk geliyor nedense. Evet, bayrağı yaptık. Şu çizelim. Ben videoya ara vereyim arkadaşlar. Ezan bitsin. Öyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, geldim geri. Son Rusya çıkmış çarktan. Zaten Rusya içi çeviriyorum. Yok ya, Rusya çıkmıştı. Başka bir ülke çıkacak. Ha evet, çeviriyorduk. Çin. Çin kime saldırıyorsun? Söyle bana Çin. Tayvan. Hayır, olmaz. Tayvan kabul edilemiyor. Yine Tayvan. Hayır, olmuyor. Tekrar bakalım ne çıkıyor. Fransa, o da olmaz. Tekrar çeviriyoruz. Hindistan saldıracak. Hindistan iki seçeneği var ya Amerika ya da Çin. Çin'e saldırırsa Çin'in son bir toprağı kalır. <laughs> Rusya. Yani herkes Rusya'dan ne istiyor?
İngiltere. Hayır, o da olmaz. Son kez. Bakalım ne çıkıyor. Japon. Yeter. Tekrar çeviriyoruz. Hangi ülke saldıracak bakalım. Tayvan. İki hakları var. Ya Japonya <laughs> ya da Amerika. Japonya. Japonya artık uzan çarktan eliyorum. Allah bize. Bak şunu şöyle. Nerede Tayvan? Burada. Evet. Yaptım. Şu an Tayvan'ın son saldırabileceği bir ülke kaldı. O da Amerika Birleşik Devletleri. İngiltere saldırıyor. İki hakları var, ya Fransa ya da Amerika. Ve Amerika'ya saldırıyorlar yani. Amerika'dan bir ada ele geçiriyorlar. Örgü yapalım bunu. Hemen. Ve evet, oldu. Şu kalemleri üstünden geçelim. Evet. Çevirebiliriz çarkı. Kim çıktı? Rusya. Yani Çin'den toprak veriyoruz. Eski Rus toprağı veriyoruz. Rusya burada. Mesela perspektif formu ne? Ha, şöyle çekebiliyoruz, tamam. Benim ona ihtiyacım yok. Hemen şöyle yaptık. Tamamdır. Vallahi Çinlere son oyuna başladıkları toprak kaldı sadece. Başka hiç toprakları yok. Rusya da eski toprağını aldı. Fransa. Fransa zaten bir hakkı var. Aa, bir hakkı vardı, evet. Bir hakkı var. Birleşik Krallık o da. Birleşik Krallığın şu üst topraklarını alacağım.
Evet, bunu da böyle yaptık. Tamamdır. Son kez çark çeviriyorum bir tane daha. Bakalım kim çıkıyor? Hindistan. Bakalım. Hadi be, Çin çıksın. Oha, Çin çıktı. Evet, Çin'i de çarktan artık eleyebiliriz. Ben Hindistan bayrağını artık Çin'e koyuyorum. Evet, burada Hindistan. Evet. Son çarktan çarkı sonuncu, evet. Artık dilim dönmedi orada. Evet, haritanın son hali bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağı like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.